Markette olduğunuzu düşünün ve aşağıdaki kelimeyi kullanarak je voudrais ile cümle kurunuz. Evet, çünkü marketteyiz ve A bir'de, A bir sınavında markette olacaksınız ve alışveriş yapacaksınız ve ne istediğinizi soracaksınız. O yüzden böyle şey diyeceksin işte. Je voudrais, je voudrais des pommes. Je voudrais des carottes. Havuç. Aslında bu egzersizi daha çok şey için yaptım. Bu, yani bu kelimeleri öğrenin diye. Yani sınavda mesela küçük küçük resimler verecekler size, işte ne bileyim şöyle bir kağıt falan göreceksiniz. Böyle üzerinde bir resim olacak, işte bir meyve, bir sebze, bir şey olacak ya da giysi falan da olabilir. Ve diyeceksiniz ki şey ya, alışveriş yapacaksınız, ne gibi yaparsınız işte. Je voudrais, je sais pas, une chemise, je voudrais un pull, je voudrais des carottes, je vais payer par carte. Nasıl ödeyeceksiniz diye soru geliyor. Zaten en önemli soru bu işte. Comment vous allez payer? Je vais payer par chèque, par carte, en espèces. Hepsini öğreneceğiz zaten. Ama bu egzersiz işte je voudrais des pommes, je voudrais des carottes sizi alıştırmak için. Yani beş kere aynı cümleyi yazacaksınız. Ama buradaki asıl olay işte buradaki e, kelimeleri öğrenmeniz yani. Sebzeleri ve meyveleri öğrenmeniz. Çünkü en çok bunlar çıkıyor sınavlarda. O yüzden burada da vermiş oluyorum size. Video durdurup bunu ezberleyebilirsiniz veya şey yani böyle kitaplarda da var ki basılabilirsiniz bu egzersiz kağıdına.